Gıda koridoru tabiri Ukrayna-Rusya savaşı sonrasında dünya gündemini uzun süre meşgul etti biliyorsunuz. Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna arasında gerçekleştirdiği ara buluculuğun olumlu sonuçlanmasıyla Ukrayna'nın ürettiği ürünlerin bir gıda koridorundan dünyaya ulaşması formülü bulunmuştu. İşte Ege ihracatçıları da gıda koridoruna bir başka yaklaşımla yaklaştı. Ege İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkan Yardımcısı ve Ege Yaş Sebze Meyve İhracatçıları Birliği Başkanı Hayrettin Uçak efendim. Deprem bölgesindeki ürünlere ihracatta öncelik vereceğiz dedi. Bu koridorun oluşmasıyla deprem bölgesindeki üretimin sürmesi için ihracatçılar olarak her türlü desteği vermeye hazır olduklarını ifade ediyor Hayrettin Uçak efendim. Gıda ürünlerinin, deprem bölgesindeki gıda ürünlerinin dünyaya ulaşması ve bu yörelerin üretici konumunu sürdürmesi için savaştan tüm halkların sürmesi için zincirin tüm halkalarına büyük sorumluluk düşüyor. Hükümetimizin bu yöreye özel teşvikleri hayata geçirmesi gerekiyor. Yerel yönetimler, kalkınma ajansları tüm kaynaklarını bu bölgedeki üreticilere yönlendirilmeli. Biz ihracatçılar olarak deprem bölgesindeki üreticilerimizin işlerinin başına dönmesi için elimizi taşın altına koyuyoruz. Bu bölgenin verimli topraklarında üretilecek ürünlerin ihracatına öncelik vereceğiz diyor Başkan Hayrettin Uçak efendim. Deprem illerinden, üretimden gelen güçlerini ihracata yansıtmayı başarmış durumda deprem illeri. Depremin derin yaralar açtığı bu 11 ilinde üretilen ürünlerin ihracatına önem vereceğiz diyor Başkan Hayrettin Uçak. Geçtiğimiz günlerde de bir basın toplantısı düzenlemişti Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği Başkanı Hayrettin Uçak basınla buluşmuştu efendim. Ve 2023 Cumhuriyetimizin 100. yılında 2023 hedeflerini açıklamışlardı. İhracat hedeflerini efendim. 1 milyar 400 milyon dolar ihracat hedefi koymuştu efendim başkan. 5 yıldır da üst üste ihracat rekorları kırıyor Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği efendim. Bu yılda başkan 1 milyar 400 milyon lira 400 milyon dolar seviyesine çıkarttı efendim. Çin'de çalışmalarımızı hızlandırdık diyor. Bu sene <clears throat> Ar-Ge projemiz kapsamında Hindistan'a gittik. Uzak Doğu'yu önemsiyoruz. Aynı zamanda ihracatımızı Orta Doğu'da da arttırmaya çalışıyoruz. Meyvelerini almaya başladık bu çalışmaların. Hindistan'a <clears throat> ihracatımızı yoğunlaştıracağız diyor başkan ve Türkiye'nin ekonomisine, ihracatına 1 milyar 400 milyon dolarlık bir katkı sunacağız diyor Hayrettin Uçak efendim.